Selamünaleyküm arkadaşlar. Acil arama şey yüzünden gitti. Ama oğlum.
Ama yok, ama.
Ama öyle ama.
Çık çık çık. Çık gir, çık gir.
Hayır. O kadar ilerlemişken şimdi ona baştan şey yapmamak lazım.
Ben izleyeceğim bu videoyu sonra. Tamam.
Hayır ya. <laughs> Amo'yu nereden bulacağım? <laughs> Tamam arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şimdi bunu atma zamanı. At. Ama açılması lazım.
Yukarıdan at. Daha yukarıdan.
Oha, ne kadar yukarıdan atacağım lan? Ha, açıldı.
Zıpla.
Ha, zıpla. Unuttum ha. Aç. Lan niye açılmadı ha?
Bırak, bırak, bırak.
Tamam, bıraktım. Ama komşuya illa vurmam gerekebilir. Burası neresi amına ki? Beni markete attı. Ha, marketten ne yapacağımı biliyorum.
Hı.
Markette müzik aletleri olacak ve ben de onları alacağım.
Dur, müzik aletleri.
Bak burada bunları bulmamız lazım işte. Bunlar. Aha, burada kasiyer gibi bir şey var.
Tamam. Şimdi dur.
Ya dur oğlum, dur ya.
Şimdi.
Bana taktik falan verme.
Şurada. Hayır, hayır, hayır.
Nereden buldun onu? Ha bak, bir şey buldum ben şeyi.
Sebzelerde. Sebze yerinde.
Dur, ben bir şey buldum.
Tamam, hemen al.
Bunu buldum ben.
Hemen al. Al. Şurada şunu aldı. Şuradan onu aldı.
Hı, aldım. Alt. Al. At. Alsana. Almıyor ki lan bu.
Hı.
Al.
Şimdi gitti. Ha, şurada o da. O da burada.
Hı. Biliyorum oğlum ben zaten. Lan yanlışlıkla market arabasını aldım.
At. Hadi koş koş.
Zıpla. Nerede? Ha, burada mıydı? Nerede o?
Hadi şurada, şurada, şurada. Hayır.
Oğlum o hiç.
Karşı tarafta.
Ya kaç tarafta mı? He, şurada. Gördüm gördüm.
Gitarı da alacağız.
Gitarın nerede olduğunu ben biliyorum. Alsana. Arası oyun bakir.
Al.
Lan titriyor. Oyun birazdan patlayacak. Patates olacak birazdan. Gitar da burada bir yerde.
Şu. Hı.
Evet, orada. Ay. Lan yanlışlıkla. Oğlum sandalye ne yapacağım ya? Alsana. Tövbe tövbe. Kaç parttır bunu oynuyorum.
Hı. Şimdi.
Ne yapacağız? Müzik aleti O tarafa mı götüreceğiz? Ha, anladım ama oradan da yeşil anahtarı alacağız masanın altından.
Şu gitarı.
Nerede taraf?
Nereye?
Şu tarafı mı?
Dur bekle. Ha, sıralamalısın. Sıralayınca çıkıyormuş.
Ne yapacağım?
Sırala. Bak bu ikinci, bu birinci, üçüncü diye sırala.
Ha, ne yapacağım? Alacak mıyım hepsini?
Aa, sıralayacağım. Sen bir bana ver, ben sıralayayım.
Oğlum nasıl sıralıyoruz işte?
Sen şunu tut. Ben bak şöyle bakacaksın. Birincisi hangisi ise onu al.
Oğlum alacaksın desene gerizekalı.
Tamam. Şunu da alalım.
İkincisi bu. Üçüncüsü hoparlör galiba. At. Bak hatta yukarıya yanlış yapma diye.
Şunu bir atalım. O ne lan?
Hı. Ha, o tarafa.
Şimdi şöyle bırakalım.
Heh, işte yeşil anahtar oldu. Yeşil anahtar sonunda bu oyundan kurtuluyoruz. Gerizekalı, gerizekalı.
Ben alamıyorum.
Lup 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 lup. Ver bir şans, ver, ver.
Şunu ayarlayamadım tam.
Senin şu mallığını.
Sen şunu bir almaya çalış. Çok zor. <laughs> Tamam. Dur bekle, ne yapacakmış?
Olmuyor ki. Dur oğlum daha alamadım. Heh, aldım. Ha biliyorum, alt kattaki yeri açacak işte.
Şeyi açtın mı?
Ne tarafa? Heh, bu tarafa. Zıpla. Zıplasana oğlum, zıplamayı unuttum. Aşağı kat.
Anahtar her zaman senin.
Lan, heh. Evet biliyorum, her zaman benim elimde. Şimdi burayı açacağız.
Ve
Aç. Aç. Açsana.
hayır sen tam.
Açmıyor.
Geliyor.
Geliyor da burası açılmıyor. Nerede bu adam? Daha benim yakınımda bile değil. Aga. Tam açamıyor adam bile. Neyse arkadaşlar, biz bunu bitirmiş olalım.
Dur. Hayır hayır, ben yapıyorum.
Sen yapınca sanki çok bir şey değişecek gerizekalı. Oğlum o adam bile yapamadı ya. Sen nasıl yapacaksın?
Tıklamıyor tam. O olmuyor oğlum. Ama biz oyunu bitirmiş olalım hadi ya.
Arkadaşlar oyun bu kadardı.
Neyse görüşmek üzere part 7'de.
Aa bizi görmedi. Aa bizi görmedi.
Oğlum o kadar uzaktan zaten göremiyor ki oğlum bizi. Şimdi bunu içtik. Oğlum ne kaçıyorsun? Yakalan da bitsin video. Görüşürüz.
Arkadaşlar anahtarı açamadığımız için bu kadar oyun. Hadi görüşürüz.
Önce